Merhaba sevgili oğlaklar. Çevreyle iletişiminizin azalacağı bir gün geçirebilirsiniz. Bunun sebebi yaşamınızdaki bazı konulara odaklanmak olabilir. Düşüncelerinizin bölünmesini istemeyebilirsiniz. Bugün 21 Ağustos 2015 Cuma Venüs günündeyiz. Akrep burcunda ilerleyen ay tutkulu ve hırslı enerjilerle duygusal baskılar yaratabilir. Bu enerjiyi iş ve sorumluluklarımıza yönlendirirsek verimli değerlendirebiliriz. Ay öğle saatlerinde Balık burcundaki Neptün ve ardından Oğlak burcundaki Plüton'la uyumlu açılar yapacak. Sezgilerimiz ve yaratıcılığımız yükselebilir. Akışta kalmak, ruhsal ve sanatsal konulara yönelmek için uygun bir gündeyiz. Bunun yanı sıra pratik ve somut değerlerle de uğraşabilir, günlük işlerde rahatlıkla organize olabiliriz. Görüştüğümüz kişileri etkileyebilir, ikna edebiliriz.